Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek videosu çekiyorum. Lip Balm Delisi. Bu birkaç aydır çekmeye çalıştığım fakat çekemediğim. Tek içinde Ece'ye gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yine onun kanalda Beauty and Lifestyle la diye onun kanalına abone olabilirsiniz. Gerçekten sizlere özel, sizlere göre çok güzel videoları var. Hemen ilk soruma geçiyorum. En sevdiğin iki lip balm. En sevdiğim iki lip balm birisi Baby Lips'in Mint Fresh'i. Diğeri yine Baby Lips'in Pink Peach Kiss'i. Bu şekilde. Mint Fresh'in kokusu çok güzel, naneli. Zaten ben naneli lip balmlara bayılıyorum. Hemen ikinci soruma geçiyorum. Asla vazgeçmeyeceğim bir renkli bir renksiz lip balm. Renksiz olarak yine Mint Fresh. Renkli olarak da Peach Kiss. Pardon, Pink Punch. Pink Punch, evet. Bunun kokusu naneli olduğu için seviyorum. Yanlış oldu. Bunun da rengi çok şeker ve pembe olduğu için çok seviyorum. Hemen üçüncü soruya geçeyim. Aldığına pişman olduğum lip balm. Aldığıma pişman olduğum lip balm yok. Fakat hani çok memnun kalmadığım bir lip balm var. Golden Rose'un. Bu şeffaf falan, zaten bu bitti. Bunu sizlere göstermek için atmamıştım. Bu alma pişman değilim. Fakat hani tuhaf bir kokusu vardı. Hatta hiç kokusu yok denilecek gibi bir şeydi. O yüzden pek sevmedim. En pahalı dördüncü sorumuz. En pahalı en uygun lip balm'ın. En pahalılar olarak Baby Lips'leri gösterebilirim şimdilik. Baby Lips'lerin fiyatı 5.99 6.99 falan arasında değişiyor. Color Me ise 1,5-2 lira arasında değişiyor. Bunlar en pahalı, bunlar da en ucuz. Bu şekilde katalogda da gösterebilirim size. Parlamazsa eğer 5.99. Beşinci soru, lip balmların en sevdiğin yönü. Lip balmların en sevdiğim yönü tabii ki de kokusudur benim için. Naneyi çok sevdiğim, naneyi çok seven biri olarak. Tabii ki de yine Mint Fresh benim için vazgeçilmezdir. Altıncı, Baby Lips mi Avon mu? Avon'un hiç lip balmını kullanmadım fakat arkadaşlarımda gördüğüm kadarıyla renk pigmentasyonu güzel. O yüzden tabii ki de Baby Lips diyeceğim çünkü Baby Lips kullandığım için. 7. Kendim bir lip balm yapsam nasıl yapardım? Naneli mi, renkli mi, renksiz mi? Kesinlikle naneli yapardım. Hatta nane kokusunu biraz yoğun bırakırdım çünkü ben de çok sevdiğim için. Naneli yapardım. Kutusunda yine bu şekilde kolay kullanım yapardım. 8. soru. Bütün lip balmlarını göster. Bütün lip balmlarım şu şekilde. Bunu da ben kendim yapmıştım. Bunu da lip balm olarak kullanıyorum. Bu şekildeler. Son olarak lip balm hakkında ne eklemek istersin? Lip balm bence herkes kullanmalı. Çünkü çok güzel renk ve koku veriyorlar. Benim videomu burada bitirmek istiyorum.